Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sezon sonuna doğru gelinirken diziler birer birer final yapmaya başladı. Birçok dizinin final yapmasının ardından ise yerlerini hızla yeni diziler almaya başladı. Videomda şimdi size yeni başlayacak olan dizileri sıralayacağım. Cam Tavanlar Show TV. Q Pictures imzalı Cam Tavanlar dizisinde Kubilay Aka ile Bensu Soral ikilisi buluşuyor. Show TV ekranlarında yayınlanacak olan bu dizide restoran sahibi bir adam ile genç bir kadının aşk hikayesi konu ediniliyor. Senaryo Meriç Acemi tarafından kaleme alınırken yönetmen koltuğunda Fehmi Öztürk oturuyor. 2. Aşkın Tarifi Kanal D. NTC Medya imzalı Aşkın Tarifi dizisinde Kadir Doğulu başrolde yer alıyor. Gaziantep'li Fransız yemeklerinde usta olan bir karaktere hayat verecek. Yapımcılığını Mehmet Yiğit Alp'in üstlendiği Aşkın Tarifi dizisinin yönetmen koltuğunda Deniz Kolaj oturuyor. Senaryosunu Doruk Erengül ve Leyla Oter tarafından kaleme alınıyor. Bu dizinin konusu da yemek üzerinedir. 3. Kazara Aşk Star TV'de. Star TV ekranlarında yayınlanacak Kazara Aşk dizisinde Ümit Kantarcılar ve Sude Zülal Güler başrollerinde yer alıyor. Kazara Aşk dizisinin konusu bir kaza sonucu tanıştıktan sonra yaşamlarında yeni bir sayfa açılan gençlerin öyküsü. Mizahi bir dille ekranlara yansıtılacak. 4. Baht Zamanı. Önceki sezon Kanal D'de yayınlanan ve uzun süreli olan Afilli Aşk yapımcısından yeni bir yazlık dizi geliyor. ARC Film tarafından hazırlıklarına başlanan yazlık dizinin isminin Baht Zamanı olduğu öğrenildi. Baht Zamanı isimli dizinin yönetmenliğini Serdar Gözelekli üstlenecek. 5. Kırmızı Kamyon. 10. Ev Yapımı imzalı Sema Ergenekon'un senaryo süpervizörlüğünü üstlendiği Sevgi Yılmaz, Devrim Yılmaz Özdemir ve Bahar Kaya'nın kaleme aldığı, yönetmen koltuğunda ise Osman Kaya'nın oturduğu Kırmızı Kamyon, Show TV'de 31 Mart Çarşamba günü ilk bölümüyle yayınlandı. 6. Kalp Yarası. Süreç Film'in ATV için hazırladığı Kalp Yarası dizisinin oyuncu kadrosunda Merve Çağıran ve Zehra Yılmaz yer alıyor. Tomris Giritlioğlu'nun hikayesinde uyarlanacak Kalp Yarası dizisinin senaryosu Sema Erol ve Mahir Erol tarafından kaleme alınırken yönetmen koltuğunda ise Yıldız Hülya Bilvan oturacak. 7. Bir Ada Masalı. Ay Yapım imzalı dizinin senaryosunu Yelda Eroğlu kaleme alıyor. Yönetmenliğini ise Ali Bilgin üstleniyor. Star TV ekranlarında olacak dizi hakkında henüz çok net bilgiler yer almıyor. Şimdilik videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.